Selam canlarım, ilk defa böyle bir video formatı deniyorum, çok fazla izlenmeyeceğimi biliyorum ama bir defalık merak işte, eğer beğenirseniz yorumlara yazın da devamı gelsin. Kim So Hyun kimdir?
Kim So Hyun.
İsminin okunuşu bu şekilde olup 4 Haziran 1999'da Avustralya'da doğan bir Koreli oyuncudur. Tamam bu kadardı, şaka şaka gitmeyin, yaşından fazla dizisi olan bu kızımız bu yıl 21 yaşına girecek. Çok küçük yaşlarda babasını kaybetmiştir. Öğretimine Hanyang Üniversitesi'nde devam eden So Hyun, tam okuyamıyorum ama anladınız siz, liseye gitmemiştir. Çünkü setlerde geçmiş yavrucağızın hayatı, liseye gitmese bile üniversite sınavını kazanmış zeki kız valla. Hatta School 2015'teki rol arkadaşı Yuk Sung-ja So Hyun'un set arkasında derslerine çalıştığından bahsetmiş bir röportajında.
Ders.
Hanyang Üniversitesi çok geniş çaplı bir üniversiteymiş, baya bir ünlü orada okumuş. So Hyun'un Tale of Nokdo adlı dramasındaki rol arkadaşı Yang Dong-hyun da aynı üniversitede okumuş, bir de Love Rain'den tanıdığımız Keun Suk da orada okumuş. Daha çok var ama bunlarla videoyu doldurmayalım. Asıl çıkışını 2008'de yapmış ve ilk draması Kuku Sera, 30'a yakın dizisi ve 7 tane de filmi var. 2018 This Is My First 20 diye bir realite show yaptı. Gentle Monster, Soup Hanyul ve daha bir çok markanın reklam yüzü oldu. Önceden Siduseichko Entertainment'ayken 2017 yılında INDT ile sözleşme imzaladı. Your Name adında bir animasyonda seslendirdi.
Bir.
Erkek kardeşi var, bir de benden güzel giyinen köpeği Mongsuk var, onun da bir Instagram sayfası var, sayfayı açıklamalar kısmına bırakacağım sizin için. So Hyun'un sesi de güzel. Bu zamana kadar birkaç OST seslendirdi ve fan buluşmalarında şarkı söylüyor. Bu zamana kadar hiç erkek arkadaşı olmamış. Bir röportajında erkekler ile küçükken nasıl anlaşabileceğini bilmediğini ve oynadığı dizilerde bir sürü abi tanıdığını onlar sayesinde öğrendiğini ama hepsinin kendinden çok büyük olduğunu söylemiş. Yardım etkinlikleri ile de adından söz ettiriyor, genç yaşına rağmen olgun biri. Hatta bu konuda da Ruler'daki rol arkadaşı So Hyun bana bir abla gibi hissettirdi de demişti. Bu arada aralarında 6 yaş fark var. İdeal tipi en son 2017'de Yoo Seung-ho idi. Seung-ho'nun da ideal tipi So Hyun idi ama araları kaçırmış olabilirim, affedin beni.
So Hyun'un fanboyları da var. CN Blue Minhyuk ve NCT Lucas Bunlar. Kim So Hyun'un arkadaşları Kim Sae-ron, Red Velvet Yeri Jiwoo yani daha var ama etkileşimde bulunduğu ünlü arkadaşları Taecyeon So Hyun'un setine bir defasında onu askerde ziyarete gelmesi için yemek kamyonu yolladı ama So Hyun gitmedi, gitmiş de olabilir ama gittiyse eğer gizli gitmiş çünkü hiç de öyle bir şey yok. Bir de bu kızın sette başına gelenler var. Tale of Nokdu'da attan düştü, Radio Romance'de Kore'de bu gibi havuzda çekim yaptı, tabi bu da oyunculuğun zor yanları. Fan buluşmaları çok kalabalık oluyormuş. 2016 Singapur fan buluşmasında Singapur'un en büyük AVM'sini tıka basa doldurmuş. Geçen sene hayranları tarafından 10 milyon wonluk bir bağış gerçekleştirilmiş. Ve gelelim So Hyun'un Instagram'ına. So Hyun 2018 yılında en çok büyüyen hesap ödülünü aldı ve onun hesabını diğer ünlülerden ayıran bir şey mevcut: hayranlarına sevgisini belli etmek için onları takip ediyor. Geçen yıllarda en çok kazanan Koreli aktristler listesinde de bulundu. Şu an Love Alarm dizisinin çekimleri ile meşgul ve hala ikinci sezonun tarihi belirlenmedi. Evet canlarım, videom bu kadardı. Umarım canınız sıkılmadan izlemişsinizdir.